Habertürk T V Ankara temsilcisi Bülent Aydemir, Para Gündem programını birlikte sunduğu Ebru Baki'ye ekrandan sahip çıktı. M H P özür dilemeli dedi. Bahçeli'nin canlı yayındaki sözleri Para Gündem programında da tartışılmıştı. Programın ardından M H P'li Yönter hesabından Ebru Baki'yi şu sözlerle hedef almıştı. Habertürk'te art niyetli Ebru Baki'ye konuk olan Kemal Öztürk, Pınar Kandemir Hacı Bektaşoğlu ile Gülfem Saydam Sanver'in genel başkanımızın yüz maddelik anayasa önerisini karalama çabaları edepsizlik ve terbiyesizliktir. Ne o, kaldıramadınız mı? Kudurdunuz değil mi? Ebru Baki her seferinde M H P'ye tahammülsüzlüğünü ifşa eden, alaycı gülümsemesiyle gerçekleri çarpıtan sözde bir gazetecidir. Konuklarını M H P düşmanları arasından seçmesi tam bir kokuşmuşluktur. Bugünkü golü çıkaramayınca çirkefliği ve çirkinliğe tercih ettiler. Yuh olsun. Bu ifadelere Habertürk Ankara temsilcisi Aydemir'in cevabı sert oldu. Aydemir bu sabahki programında şunları söyledi. Sen benim kardeşimsin. Burada işi beraber yürütüyoruz. Son zamanlarda bir alışkanlık başladı böyle gazetecilere hoşuna gitmeyen bir şey olduğunda ayar veren, hedef gösteren açıklamalar. Bu ifadeleri aynen ölçüsüyle ne bir eksik ne bir fazla Ulvi Bey'e iade ediyorum. Gazetecileri hedef gösteren böyle açıklamaları kabul etmiyorum. Benzer şeyler geçmişte benim de başıma geldi. Bana sahip çıkan kimse olmadı. Bizim sahibimiz belli zaten. Yüce Allah. Senin sahip çıkılmaya ihtiyacın yok ama şunu söylemek istiyorum. Bunu misliyle iade ediyorum. Ebru Baki de evet, sahip çıkılmaya hiç ihtiyacım yok. Onun dışında verilecek bir cevap yok. Sana çok teşekkür ederim ama açmak istediğim bir konu değil. Çünkü bu üslupla mücadele etmek çok zor sözleriyle karşılık verdi. Aydemir ise sözlerine şöyle devam etti. Ben Diyarbakır'da doğdum. Dünyanın dört bir tarafını gezdim. Döndüm dolaştım. Ülkemde işimi yapıyorum. Bu toprakların her karışına aşık bir adamım. Delikanlılıksa işte bak ekranda söylüyoruz. Gidip öyle tweet atıp hesabımdan çıkmıyorum. Ulvi Bey kendisi yaptı bunu biliyorum. Çıkıp özür dilemeli. Eğer M H P Genel Başkanı da kurumsal kimliği de bunun arkasındaysa onlar da özür dilemeli.